Merhaba çocuklar, hepinizi çok özledim. Bana sormak istedikleriniz bir sürü soru vardı ama bu soruların hepsini cevaplama şansım hiçbir zaman olamıyor biliyorsunuz. Benim sizden arzu ettiğim tek şey, bakım yaptırarak bu sorularınızı bana sorun. Çünkü hiçbirinizin bilgisi olmadan, benim sizinle ilgili bilgim olmadan size bakma şansım yok. Sorularınızı da cevaplama şansım yok <laughs> maalesef. Ama ne var ki ısrar ediyorsunuz bunda. Beni arıyorsunuz ve cevap istiyorsunuz. Bu cevapları ben size bakımlarla vereyim, olur mu? Onun haricinde tekrar ediyorum. Lütfen sizden uzun vadeli bir soru yağmuruna beni sokmamanızı diliyorum. Çok çocuklarımız var biliyorsunuz. Hepsiyle ayrı ayrı ilgilenmek o kadar zor ki. Mümkün mertebe elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım biliyorsunuz. Ama bu saatten sonra artık beraberiz. Arzu ettiğiniz her zaman bana dönebilirsiniz. Videoları seyrettiğinizde zaten benimle ilgili olan bilgileri alacaksınız. O bilgileri dinledikten sonra bana dönüş yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok özledim. Sizleri seviyorum.